Herkes kendini kral sanmış, taçlar plastik. Flow'unuz taşıyamaz, benim ağırlık drastik. Beat'e girer girmez elektrik çarpar manyetik. Benim her satırım çelik, sizinkisi taktik, amatör taktik. Sözde rap yapıyorsun ama cümleler lastik. Aynı kalıp, aynı poz, her parça fotokopi mastik. Ruhunuz yok oğlum, sahnede duruş pasif. Benim bar dokundu mu titrersin, deprem gibi elastik. Havaya girince kendini zannedersin fantastik ama mikrofonu alınca suratın düşer trajik. Kafanız hep boş laf, efekte kaplı plastik. Ben gelince oyun donar, flow'unuz direkt taktik. Sözünüz şişirme hava, benimkisi barut taktik. Yüzünüze çarpar gerçek, suratınız olur mozaik. Bu piyasada kral falan yok, hepiniz turist. Ben sahneye çıkınca karakteriniz erir, bal mumu estetik. Benim adım geçince çeneniz kilit, tansiyon kritik. Ben konuşunca susarsınız, otoritem otomatik. Rap'in kapısı ağırdır, taşıyamazsınız dramatik. Ben kapıyı çarpınca tüm kariyeriniz çöker, trajikomik. Sözüm mermi gibi iner, sizinki köpük sabun. Benim attığım barın gölgesinde kaybolur tüm tayfun. Yeriniz diplerde, ben zirvedeyim, fark uçurum. Ben size diss yazmam, sizi sahneden komple uçururum. Ben bitirdim bu defteri, siz ancak altına not yazarsınız. Ben ringde kaplanım, siz kenarda kemik yalarsınız. Modern rap dediğiniz çöplüğe ben nokta koyarım. Ben çıkınca sahneye herkes susar, siz sadece bakarsınız.